Antalya'da kullandıkları kamyonetle çarpıştıkları motosikletli kağıt toplayıcısını darbeden saldırganlar polisten kaçamadı.
Abi şu kamerayı uzaklaştırın, ben size konuşacağım. Söz veriyorum bak konuşacağım. Şu kamerayı uzaklaştırın.
Merkez Muratpaşa ilçesi Fener Caddesi'nde Ömer Bey'in kullandığı kamyonet atık kağıt toplayıcısının motosikletiyle çarpıştı. Kaza nedeniyle çıkan kavgada sürücü Ömer Bey ile araçta bulunan iki kişi Suriye uyruklu kişiyi darp ederek olay yerinden kaçtı. İhbarın ardından olay yerine giden sağlık ekiplerince yaralı hastaneye götürüldü. Kamyonetin bir sokakta polis ekiplerince sıkıştırılması üzerine araçtan inerek kaçmaya çalışanlardan iki şüpheli kovalamaca sonucu yakalandı. Diğer şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. Öte yandan yaralının hayati tehlikesinin sürdüğü belirtildi.
Bak şu kameralar hala çalışıyor ya. Lan! Çekmeyin lan! Sakin olur musun? Sakin olur musun? Ayağıma kim içeride tıkla?